Giyeceğim.
Çünkü?
Tahir abim beni burada bırakmayacak. Çünkü Tahir abim beni verene kurban olur.
Of.
Bir şey söyleyecek misiniz?
İnanamıyorum. Resmen ormanın ortasında yarı çıplak halde sarmaş dolaş.
Şu ağzınızı kapar mısınız avukat hanım? Burada profesyonel görüşünüzü merak ediyorum. Bu fotoğraflarla velayeti alır mıyız, almaz mıyız?
Gayri ahlaki hayatı ispatlar. Elbette alırsınız.
Haydi. Nefes. Yine yayladaki gibi saçmalayacaksan ağzını hiç açma.
Ben onu demeyecektim. Ben az sonra olacaklardan çok korkuyorum. Onu diyecektim.
Sen benim yanımda dik dur. Gerisini bana bırak.
Tahir, annenle abin çok fena.
Sıkıntı çıkacak biliyorum Nefes. Ama bundan sonra senin yerin benim yanım. Herkes buna alışsa iyi olur. Haydi.
Selamün aleyküm yenge. Müsaadenle.
Ula yine ne oldu? Burnundan ateş çıkay.
Aleyküm selam. Bir müsaade et de.
Kız ne oldu bunlara?
Yaylada küstüler.
Niye? Oy nenem yarabbi. Ortalık karışacak, sen haydi koş odana. Ne oldu size?
Gel yanıma.
Tövbe bismillah.
Rızanızı almaya geldik. Evleniyoruz.
Ben bu karıyı gelin almam.
Ben sana gelin alır mısın demirim ana. Ben gelinimi seçtim.
Seçtiği geline bak. Çocuklu dul karı alıp başımızı yere mi eğeceksin?
Sizin başınıza karışmam. Ama bizim başımız dik. Rıza vereyim misiniz, vermeyeyim misiniz? Bana onu deyin.
Rızamıza vermiyorum.
Ben verdim gitti. Haydi oylama yapalım. Yangazlar el kaldırın.
Yenge demiştim ben bir kere.
Kız bizim kızımızdır. Ayağına denk al, oğa göre.
Gel benimle.
Abi.
Tahir! Gel benimle dedim.
Ben sağ...
Tam bana layık elti yapmışım. Sağ yedirmem Saniye Hanım, kusura bakma.
Tahir. Bak bilirim. Yiğit'i Vedat'a vermemek için evleniyorsun ama.
Evleniyorum çünkü. Allah katında da, kanun önünde de sevdalandığım kadından başkası helalim olamaz. Evladı da evladımdır.
Tahir.
Yanlış yaparsın koçum. Ula Vedat seni yaşatmaz. O yaşatsa bu Karadeniz yaşatmaz.
Siz de girin sıraya abi.
Lan hıyar herif! Az düşün de. Senin koynunu alacağım kadına. Ha bütün bu köy Tahir'in yosması dedi. Yosmasıyla evlenen Tahir'e ne diyecekler?
Abi sus.
Ne oldu? Sözlerim ağır mı geldi Deli Tahir? Ha? Ulan sen de en az benim kadar biliyorsun. Olacakları en az benim kadar biliyorsun. Ağzın... Hadi sen bu kızdan ayrı duramazsın. Tamam. Durma. Aç bir ev. Gir, çık. Erkeğin elinin kiri derler. Yeter da. Lan evlenmek nedir da?
Bir daha nefes hakkında bunları dersen, bir daha nefesi bilmem ne yerine koyarsan, bir daha beni şerefsiz bir adam yerine koyarsan, beni abi katili edersin.
Fışkıya demezsin. Nefesle evlenmeyi aklından çıkar. Yoksa el aleme bırakmam. Ben dar ederim sana bu dünyayı.
Hodri meydan ulan! İstediğin kadar dar et bu dünyayı bana. Ama aklın varsa nefesin bir damla gözyaşının dahi sebebi olmazsın. Olursan da bak bakalım seni mi yakayım, kendimi mi yakayım, ha bu alemi mi yakayım?
Nefes.
Asiye abla ben biraz dışarı çıkıp hava alacağım.
Dur ben de gelirim. İfadeni alayım kaynatırız bileme.
Yok Asiye abla ben biraz yalnız kalsam ben sana sonra anlatırım.
İyi haydi.
Nefes nerede?
Dışarı çıktı yengem hava alma.
Tahir, o karıyı nikahına alırsan ananı ölmüş say.
Ben seni ölmüş saymam ana. Ama sen beni ölmüş görürsen eyvallah.
Ana ağzımı hiç yormayacağım. Bende sağ gülecek yer çok.
Aa, ben de sen uyuyorsun sandım Yiğit.
Yarın okula gidebilir miyim?
Okula mı? Çok mu seviyorsun okulu bakayım?
Hiç sevmiyorum.
Sevmiyorsan okulu neden gitmek istiyorsun?
Çünkü bu evi daha çok sevmiyorum.
Oğlum mahkeme bitene kadar buradayız. Alışacaksın artık. Yapacak bir şey yok.
Alışmam. Hem zaten kurtulacağım buradan.
Kurtulmak mı? Kurtulmak ne demek? Nereden buluyorsun böyle kelimeleri? Unut bunu. Yok kurtulmak falan.
Eskiden anneme de kurtulamazsın diyordun ama kurtuldu.
Oturacaksın odanda. Yok okul falan sana.
Kolaydı değil mi kaçmak? Şimdi çıkma da göreyim.
Hii, deli kırdı camı. Ne yapıyorsun sen ya?
Ulan ne basaysın oraya? Cam kesecek ayağını. Çık dışarı.
Çıkmıyorum, git buradan.
Nefes, getirtme beni oraya. Çık gel. Ova. Hocam ne ettin?
Bıktım ulan senden. Bu işi nihayete erdireceğim uşağım.
Tamam hocam. Ben de bu işi nihayet erdireyim istiyorum. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızın nefese talibim hocam.
Nesin nesin?
Talibim.
Lan uşağım teheccüd vakti ayaküstü kız mı istenir?
Ne diyeyim hocam? Sen öyle birden tüfeğe sarılınca can havliyle oldu işte.
Allah Allah. Kızım sen istiyor musun?
İstemiyorum.
Kız istemiyor.
Ben ona hissetmesini bilirim. Hocam yalnız şunu bir çekersen. Nefes!
Girme şu odaya, can batacak ayağına. Neden kaçtın?
Çünkü evlenmeyeceğim, vazgeçtim.
Ben sana gidelim buralardan dedim, istemedin. Sen benden ne istiyorsun daha?
Ya hiçbir şey istemiyorum. Bırak Yiğit de gidelim biz.
Yok, o kısmı geçtik Nefes Hanım. Şimdi Yiğit'i alıp üçümüz beraber kaçarız de tamam. Ama kaçmaysak evleniriz. Velayeti alırız, bitti.
Ya ben Mustafa abinin söylediklerini her gün duyamam, anladın mı? Kaldıramam.
Sen abimin dediklerini duydun. Şimdi anlaşıldı. Niye koydu ki onlar sana? Sen de aynısını söyledin.
Gerçek bu. Şimdi sen söyle. Vedat'ın Arta'yla evlenecek misin?
Üstelik sen onları benim gözümün içine baka baka, benim nefesim için söyledin.
Tahir.
Yok Tahir falan. Ben Yiğit'i istiyorum. Sen de çeneni kapatıp bu savaşta benim yanımda duruyorsun. Bir daha arkamı döndüğümde seni görmeyeyim, bak bakalım neler yapay bu deli Tahir.
Tamam. Anladım.
Yarın nikah işlemlerini yapıyoruz.
<coughs> Ben kızı verdim demedim ki daha.
Dersin hocam, dersin. Hatta senin bu ayarsız kızını aldım başına bırakmadım diye üstüne bir de bana dua edersin. Bu odada da yatma. Üşütürsün sabaha kadar. Ben yarın bir camcı yollarım. Hadi eyvallah.
Osman babam ben yaparım.
Dur bakayım, dur bakayım. Sen otur bakayım şuraya bir kere. Sen bu deli uşağa varmak istemiyorsun ha?
O bunu hak etmiyor. O her şeyin en iyisini hak ediyor.
O ne demek o? Senden iyisini mi bulacak?
Osman babam sağ ol. Ama benim ona verebilecek tek şeyim kabuslarım.
Bazı insanlar, bazı insanlara şifadır. Biliyor musun kızım?
Benim şifam yok. Ben Tahir'e yara olurum.
Yat bakayım sen şuraya. Hadi bakayım yat. Yarın sabah bakalım Allah bize ne gösterecek. Heh.
Bir gün kendi kanından bir çocuğu olsun isteyecek. İşte o zaman benim gibi bir enkazla evlendiğine pişman olacak.
Tahir başka çocuk istemiyor ki. O buldu evladını. Hadi, hadi sen kapat gözlerini. Güzel rüyalar gör. Yiğitini gör. Hadi benim güzel kızım. Hadi benim güzel kızım.
Sen bebeğimize dua et. Cezan sadece 24 saat.
Bebeğim. Bebeğim. Hadi anneciğim. Nefes al. Ne olursun nefes al. Hadi anneciğim. Nefes al. Ne olursun nefes al. Yardım edin! Vedat Bey! Vedat Bey! Nefes almıyor, yardım edin! Yardım edin ne olursun, yardım et bebeğim, nefes almıyor. Neden nefes almıyor? Yardım et ne olursun. Bebeğim ne olur nefes al. Bebeğim nefes almıyor. Niye almıyor? Bebeğim ne olur nefes al. Bir şey söyle, niye almıyor?
Ne oluyor burada?
Bebeğim nefes al. Vedat! Vedat! Vedat bebeğim öldü mü?
Nefes. Nefes kızım. Kızım uyan. Nefes kızım. Uyan kızım.
Bebeğim, bebeğim.
Şşş, geçti. Geçti, geçti. Yiğit'i mi gördün ha? Anlat bakayım bana.
Hemen Yiğit'i getir. İyi misin bir tane? Hı?
Öldü mü?
Ben hemen hastaneye götürdüm. Ama çok erken doğmuş Nefes. Kurtaramadık. Çok üzgünüm.
Belki Allah bizim çektiklerimizi çekmesini istemiştir. Onu cennetine götürmüştür. Belki kızımın senin gibi bir şeytanla karşılaşmasını istememiştir.
Çok üzgünsün. Biliyorum. Bitkinsin. Ondan böyle konuşuyorsun. Ama baksana ne getireceğim. Gel bakalım babaya. Gel bakalım Yiğit.
Annem.
Bak oğlum. Annenin sana ihtiyacı var. Gel bakalım. Al bakalım annesi.
Annem.
Kardeşin cennete gitti biliyor musun?
Yiğit'i mi gördün ha? Anlat bakayım.
Yiğit'i gördüm.